Deniz gel bakalım. Hadi balıkları tut. Baba da ne yapıyor bize? Baloncuklar mı gönderiyor? Gönder bakalım babası baloncukları. Baloncuklarımız çok hızlı gidiyor. Çok hızlı gidiyor baloncuklar.
Evet. Evet.
Sen mi yapacaksın?
Evet.
Tamam, babası ver Deniz'e. Deniz yapsın o zaman. O Deniz'e baloncuklar gönderiyor. Balık mı tuttun sen? Hangi balığı tuttun?
Şunu.
Sarılı mavili bir balık tuttun değil mi? Getir bana. Getir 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 getir. Kaldır havaya. Kaldır kaldır kaldır. Balığımız yere düştü. Evet, bu bizim mavili sarılı balığımız. Başka ne tutalım Deniz?
Şu.
Hadi tut bakalım onu. Evet, Deniz deniz atını tutmaya çalışıyor. Tutabilecek mi bakalım? Haydi Deniz. Evet, Deniz deniz atını da tuttu. Getir bakalım anneciğim onu bana. Hoppa. Hoppa, deniz atını da aldık.
Hadi oraya koy.
Evet, bunu da yanına koyalım. Balıklarımızı buraya koyalım. Evet.
Şey oraya tuttu ben.
Evet, sarılı kırmızı balığımızı tut bakalım şimdi. Tutamadın mı? Kaçtı mı balık? Yazık. Bir daha tut bakalım.
Daha tuttu.
Evet, çevir bakalım anneciğim oltanı.
Hadi.
Kaldır balığı havaya.
Hadi onu oraya.
Tamam, ben mi tutayım onu? Kaldır bakalım, kaldır. Hoppa.
Hadi onu oraya koy.
Evet, bunu da buraya koyalım bakalım.
Hadi bunu.
Evet, bir balık daha kaldı diyeceğim ama bu bir kaplumbağa. Evet, kaplumbağayı da tut.
Hadi ona tuttu.
Kaldır kaldır. Kaplumbağa düştü Deniz. Düştü kaplumbağa. Baba da baloncuklar mı çıkarıyor bize?
Hayır.
Çıkar bakalım babası baloncuklar. <laughs> Baloncuklar. Evet, bir sürü baloncuk. Hadi bakalım kaplumbağayı bir daha tut. Hadi kaplumbağa gel buraya. Hadi kaplumbağa.
Gel buraya.
Gel buraya, Deniz seni yakalasın.
Kaplumbağa senden kaçıyor Deniz.
Ne bu dedi sana? Ne bu dedi sana?
Kaplumbağa, Deniz gel dedi sana.
Ne bu dedi sana? Ne bu dedi sana?
Anneciğim ağzını tutman gerekiyor. Ağzını tutman lazım. Sakin ol. Aa, tuttun. Evet, kaldır bakalım. Kaldır. Kaplumbağa için çok uğraştın Deniz. Aferin sana.
Hadi onu sen uya. Koy.
Alalım bakalım. Evet, kaplumbağamızı da aldık.
Hadi.
Yerine koyduk.
Şimdi.